Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma yeni abone olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen kişisel görüşlerimdir. Yasal uyarımızı da yapalım. Arkadaşlar, şu an size anlatmak istediğim farklı bir konu var. Biliyorsunuz çocukluğumuzdan beri duyduğumuz hep bir kavram var. Para parayı çeker mi? Şimdi bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum ben. Para parayı çeker mi? Bence materyal olarak para parayı çekmez. Paranın parayı çekmesindeki mevzu şurada yatar. Arkadaşlar, tamamen iş giren çıkan dengesindedir. Yani giren para çıkan paradan yüksekse para parayı çekmiş oluyor. Yani şimdi belli bir miktarda paranız var, geliriniz yüksek ve muhtemelen gideriniz gelirinizden düşük. Bu durumda ne olur? Para parayı çeker zaten. Niye? Çünkü her seferinde keseniz biraz daha doluyor ve kesenin içinde birikmiş olan paranın da belli bir getirisi var. Şimdi geliriniz var, gideriniz az. Birikiminiz var. Birikiminiz de kendi içinde değerleniyor. Aslında para parayı çeker mantığı tamamen buradan kaynaklanıyor. Peki biz bununla ne yapabiliriz? Yani biz ne yapacağız da bizde de para parayı çekecek? Arkadaşlar, sizin de gelir ve gider dengenizi ayarlamanız gerekiyor. Yani 10 giriyorsa 8 çıkması gerekiyor. 5 giriyorsa 4,5 çıkması gerekiyor. 30 giriyorsa 27 çıkması gerekiyor. Bunu dengeleyebildiğiniz zaman sizde de para parayı çekmeye başlamış oluyor. Arkadaşlar, şöyle düşünelim. Yani elimizdeki para bizim eserimizdir. Ama parayı harcadıktan sonra, bizden çıktıktan sonra artık bizde hiçbir alakası kalmıyor. Hele bir de borca harcıyorsak, harcadığımız paranın karşılığında faiz ödemek zorundaysak, yani eksideysek, o zaman nasıl oluyor? Sizin geliriniz 20 bin liraysa siz gelirinizi 18 bin lira gibi düşünebilirsiniz. Yani 2 bin lira her ay ekstradan borçlanıyorsunuz. Ama tam tersi ise artıdaysanız kazancınızın %80'ini harcayıp %20'si sizde kalıyorsa sizin keseniz şişmeye başlar ve sizde de para parayı çekiyor mantığı işlemeye başlar. Para parayı çekmeye başladı. Keseniz şişmeye başladı. Bir de siz bu parayla doğru yatırımlar yaparsanız bir de yanındaki pasif gelirleriniz oluşmaya başlayacak. Yani fon alacaksınız, fondan getirileriniz olacak, altın alacaksınız, altından getirileriniz olacak. Daha fazla paranız çoğaldığında belki gayrimenkul alacaksınız. Aldığınız gayrimenkulün kirası olacak, onun değer artışı olacak. Hani değer artışı önemli bir konu arkadaşlar. Hani küçümsememek lazım. Yani ülkemizde biliyorsunuz son 5 yılda, 10 yılda veya dünya genelinde enflasyon var. Ama Bugün işte iki evi bir dükkan olan birisi için enflasyon çok da önemli değil. Niye önemli değil? Çünkü 10 yıl önce kirası 1000 liraysa şimdi kirası 20 bin lira. 10 yıl önce evin değeri 100 bin liraysa şimdi 5 milyon. Enflasyonla alakalı bir durum yok. Yani değer artışı olduğu için. Şimdi arkadaşlar dengeyi buna göre kurmamız gerekiyor. Yani paranın mantığı giren paradan çıkan para düşük olması gerekiyor. Bunu dikkat ederseniz eğer sizin de keseniz şişmeye başlar arkadaşlar. Bu arada bugün 29 Ekim. Bütün Türk milletine veya Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkese kutlu olsun. Daha nice 29 Ekimleri hep beraber girelim inşallah. İyi bir tatil günü dilerim. Havada bu arada çok güzel. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden herkese teşekkür ederim. İyi bir gün geçirmenizi dilerim. Allah'a emanet.